Milo and the Christmas Gift. Daha önce oynadığımız Milo'nun hikayesine benziyor. Zaten ek bir öykü. Aynen öyle. Ee, Milo'nun Toby'yi bulmasına yardım edebilir misin? Tabii ki ederiz. Şöyle hızlı bakayım. Point click. Aynen. Yine point click tarzı macera oyunu. Böyle çerezlik, tadımlık. Haydi bakalım. Yine bir kış ayı. Hava soğuk. Herkes hazırlık yapıyor. Yılbaşı Noel için. <laughs> Hikayesini okumadım ama e, yorumlarda yine Milo kaçıyor diyor herkes. Toby ile tanış birinci bölüm. Tamam. Çizimler harika. Çok güzel. Milo'ya tıkla. <laughs> Miyav. Bak yeni bir hayvan, ikinci bir hayvan. Milo'muz kıskanıyor şu anda. Bak. <laughs> E haklı Milo şimdi.
Milo, meet Dobie.
Milo değil Milo'ymuş, pardon. Milo. Milo tanış bakalım canım. <laughs> Çizimler çok güzel ya. Ne bu? Aa, fazla samimiyet yok. Milo istemiyor.
Milo, behave. He just wants to be your friend.
Milo usludur. Arkadaşın olmak istiyor. Ne bu? Tebrikler, bir sır buldun. Hmm. Bak bak hemen somurttu ya. Ama biz ne yapalım? Yani dakika bir gol bir hemen dur bakalım, yavaş yavaş alışacağız. Bu ne? Çizimler çok güzel ama ya. Gerçekten bu tarz böyle uzun oyunlar arıyorum sürekli, point click tarzı. Ama çizim. Yani elle çizilmiş. Evet, tavşanımız buradan kaçtı. Biz de Milo arkasından gidiyoruz. Burası bizim evimiz. Milo ona sahip çıkacak galiba, değil mi? Evet bak diyor ki şu tuhaf komşulara gitme. Yani yardımcı olmaya çalışıyoruz. <laughs> İkinci bölüm. Havai fişekler.
Şimdi ortam çok güzel ya. Burada tatlı bir köpek var. Burada mumlar. Herkes yakmış. Camın kenarına koymuş. Tamam. Bu ne? Tamam, bize dört haneli bir kod lazım. Şifre. Toby. Hmm, bir saniye. Şimdi her yerde tıklamak için bir şey var. Bu ne? Aa, patlayacak mı? Evet, patladı. Ha, çok güzel. Milo geldik. Toby'miz buraya girdi. Buradaki kedi gitti. Bak, bunlarla ilgili bir şey var. Burada dört tane var aynısından. dört, bir, üç mü? dört bu. dört bu. bir, üç. O zaman bir, üç, dört değil. bir, üç. Ha, bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Şu anda Milo ile ilgili bir şeyimiz var mı? Yok. Senle ilgili var mı? Yok. Şurada ufak bir tıklamalık bir tek bu var. Tamam. Şunu yak bakayım bir daha. Heh. bin dokuz yüz doksan sekiz. Tamam. on dokuz doksan sekiz. Gir bakayım şuraya. Kızımız Marleen tavşanını kaybetti. Noel hediyesiydi. Bulursanız lütfen bize haber verin. Yapma Xander. Hayvanları korkutuyorsun. Havai fişekleri yılbaşına sakla. Bence de. Tamam. Şimdi şun... Bir dakika.
Bak, ejderha çıktı burada. Onunla ilgili kesin bir şey var. Patlattık onu. Şimdi, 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 şimdi. Aa, Toby içeride kaldı. Üçüncü bölüm Noel ağacı. Tamam, adam gidiyor. Aa, çok tatlı. Bak, o da kaçtı. Şimdi ne bu? Ya oğlum her yerde tıklanacak bir şey var ya. Dur bakayım. Tamam, komşunun kedisi aşağı indi.
Chantal, Chantal,
Hmm, kedisine sesleniyor.
Chantal, Chantal,
<laughs> Sokaklardaki gibi. Yok, şu an bir şey yok burada. Şu ne? Aha. Tamam, buraya dört haneli bir şifre daha lazım. Adam en son giderken kapıyı kilitledi çünkü. Ee, bu ne? Bak, mavinin orada iki tane mum var. Heh, tamam. Topları doğru yere koymamız gerekiyor. Aa evet, bir dakika, şifre var. Şimdi yeşille kırmızı altlı üstlü değil mi? Şurada
Chantal, Chantal,
yok. Burada var mı? Yok. Bu ne? Mum söndü. Ve bir şey oldu mu? Yok. Bir saniye, şimdi sıralamayı anlayacağız. Ee, yeşille kırmızı alt alta. Ama bir şey diyeceğim. Başka tıklanacak bir şey yok. Heh. Yok. Heh. Mavi, mavi ve yeşil. E, bir tane daha yeşil vardı ama demin. Ha bir dakika. Mavi, yeşil mavinin üstüne diyor. Şöyle yani. Mavi şurada bir yerde. Ya da şöyle. E, yeşil. Şurada. Kırmızı burada. Beyaz var. Beyazla ilgili bir şey var mı?
Chantal, Chantal, Chantal,
Oğlum bu ne ya? Heh, evet. Güzel. Havai fişek olan da yedi yazıyor.
Chantal, Chantal,
Aa, Toby çıkamıyor. Aha. Kim bu?
Chantal,
Bak burada bir şey var ama anlamadım. Tamam, baktık buna. Heh. Ya dayı ayakta duramıyorsun ama sen ya. Kırdı döktü orayı. Tamam. Bulduk. Beyaz da diyor kuşun yanında. Veya kuşun üstünde. Kuş burada, beyaz burada. Oldu mu? Yok. Bir daha bakalım. Bir saniye. Bak kadın gitti. Bir saniye. Ne bu? Kırmızı ile beyaz çapraz olacak diyor. O zaman şöyle. Heh. Yes oldu. Tamam. Bize bir şey verecek misin? Vay, ortam çok güzel ama ya. Şimdi. Burayla işimiz bitti. Şimdi kilitle ilgili rak renkler var. Kırmızı, yeşil, beyaz, mavi. Ee, ama bunlarda sayı yok. Ha bir saniye. Yeşilde bir şey var mı? Heh. Bak yeşilde mum var. Mum şurada kaç taneydi? Yok burada değil. Burada değil. Şurada. İk, yok yeşilde. Bir saniye. Yeşilde. Ee, şu neydi şu? Bak sarı yedi. Bir şey yedi. Bir tanesi yedi. Havai fişek. Toplarda yedi olan var mı havai fişek olan? Bu. Bak kırmızı yedi. Tamam. Bunu bulduk. Aa zormuş ha. Ee, yeşili bulamadık. Beyazı bulalım. Beyaz ne? Beyaz neredeydi? Şurada. Kuş. Kuş. Kuşla ilgili bir şey var mı? Bak bu da bir şey ama bu hangi? Sarıyla mı alakalı? Sarı var mıydı orada? Yok, sarı yoktu.
Hmm, düşün, düşün, düşün. Abi beyaz. Ha pardon, topu tıklamadık ya. Bir saniye, doğru. Beyaz çan. Çan şurada. Dört tane, evet. Beyaz dört. Tamam ya, topu tıklamayı unuttum ben ya. Mavi. Mavide güneş var. Güneş burada. Şu. Kartpostal nerede? Şu. Güneş olan. Ee, üç tane adam var. Acaba üç mü? Ya da toplam mı? Neyse biz bir üç yapalım güneşi. Maviydi değil mi o? Şu. Evet. üç. Ve yeşil kaldı. Yeşil neydi? Mum. Bak demin buna baktık. Bunu bulamadık işte. Mum. Mum nerede? Şurada bir tane. Ha bir dakika, mumları sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Tamamdır. Tamamdır. Yes. <laughs> Şu kapıyı ben bir açayım canım. Ve dördüncü bölüm Kışın Harikalar Diyarı. Ya böyle tatlı oyunlar çok güzel ya. Oo, kar tutmuş. Bizimkiler burada. Ya. Normalde yorumlarda Milo yine kaçıyor falan diyor. Milo kaçmıyor aslında. Toby için arkasından gidiyor. Ha canım benim. Oyun oynuyorlar. <laughs> Ah! Toby gitti. Bu ne? Bu yeni geldi. Baykuş. Lan oğlum. Aha burada. <laughs> Aa şimdi Milo. O da burada. <laughs> Ha, saklambaç oynuyorlar. Aa, çok güzel. <laughs> Komşumuzun bahçesindeyiz şu anda. Ah, şimdi Toby bu sefer gerçekten gitti. Başka bir yere değil mi?
Bak bunu hala gösteriyor. Bununla ilgili bir şey var. Aa, ne bu? Sır mı? Evet. Tebrikler, bir sır buldun. Holy Cat. Evet. Beşinci bölüm. Güzel. Karda kayıp. Aa, çarşıya geldik. Ay canım benim. O da acıkmış. Bak burada bir şey var. Ee, şurada bir şey var. Ne bu? İki buçuk, üç, üç. Şu anda bir saniye. Hmm. Oradaki hikayenin ilerlemesi lazım. Ne bu? Heh, bir saniye. Neydi bu? İki buçuk, üç, üç. İki buçuk, e, üç, sıfır, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Oldu mu? Tamam, yanıyor. Hmm, çok güzel. Dayı da orada tabii. Aa, dayı sen ıslandın ya orada. Bu ne? Her yerde çok güzel böyle şeyler var da İnşallah bir şey kaç-, yani bir tanesini bile kaçırmak istemiyorum. İnşallah kaçırmam. Bak burada bir şey var gibi ya. Milo. Heh, tamam. Ay canım ya. Tavşanımızı arıyor. Aferin Milo. Milo. Bırak fareyi yesin. <laughs> Ne oldu yine? <laughs> Gidemiyoruz, kayıyor.
Aa! Vay, yansımamız. Aman canım aman. Şu an ne yapmam gerekiyor anlamadım. Heh, kim bu? Aa, o köpeği kaçan kadın, komşumuz. Ne diyor? Neredesin? Yemek hazır. Johan mı, Ivan mı? Johan, neyse. Neredesin? Yemek hazır. E, ne yapmam lazım? Hmm, burayı anlamadım. Yani köpek şurada bir şeye bakıyor ama bir şey var mı burada? Yo. Allah Allah. Oyun bug'a falan mı girdi acaba? Yok. Hı hı. Yani şimdi burada bir şey bekliyor gibi hayvan ya ama ne? Yok, bu oyun bug'a girdi ya. Bak geldi beni buldu ya. Ya da şu tarafa ilerlemem mi gerekiyor acaba? Ya bug'a girme lütfen ya. Şurada bir yerde bir şey mi var acaba almam gereken?
Bak bu geçenlerle ilgili bir şey olabilir. Ha bak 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 gördün değil mi? Bak bu biraz saçma olmuş. Bunu gerçekten böyle şansa buldum buldum bulamadın. Her yere tıklaman lazım. <laughs> En azından o kısmı geçtik. Şimdi... Aa, Milo burada. Biz buradayız. Evet evet. Ha, bulacak şimdi bizi. Ay canım ya. Bizi bulup eve götürdü değil mi? E Toby nerede? Yani kedin kayıp, tavşanın kayıp. Sen hala evdesin ya.
I found your rabbit.
<laughs> Ama bu Milo.
That's not Toby. That's Milo.
Toby değil bu, Milo bu. Toby nerede acaba? Büyük ihtimalle şimdi Toby'yi bulacağız derken... Yok artık, bitmedi değil mi?
You're fine.
Aa, Toby geldi.
Toby back.
Güzel. Bravo sana Milo be. Ay canım, bırakmadın. Kaybolmasın diye arkasından gittin. Aa, çok güzel. Vay be. Milo ve Toby eve geri döndü. Çok güzeldi. Ve Ayşegül Özol. Teşekkürler. Bravo. Küçük, çok tatlı bir kısımdı Milo'nun. Keşke böyle sürekli devamı gelse. İşte başka bölümler, başka hikayeler ama Milo. <laughs> Haydi bakalım.